Yücel Koç. Gerekirse Kemalizmi yıkar, Kemalizm kurarlar. Ülkemizde son iki yüz yıldır devrimleri İngiliz aklı yapar. Doğrudan kendilerini gösterecek halleri yok. Kullandıkları en etkili aparatları Mason teşkilatlarıdır. Yetiştirip zorla sadrazam yaptıkları Mustafa Reşit Paşa'dan beri adım adım önce Osmanlı yıkılıp parçalanmış, yeni cumhuriyette onların istediği gibi şekillenmiştir. Ama Mason teşkilatları görünmez, kimse üzerinde pek konuşmaz. Önde başka aktörler vardır, dün İttihatçılar, Gladio, bugün FETÖ, P K K vesaire. Bu öylesine vahşi bir sistemdir ki en olmayacağı yapar, karşı çıkanı affetmez. Sultan Abdülhamit Han, Adnan Menderes ve Turgut Özal gibi liderler bu sistemi bozmaya, deşifre etmeye yeltenmişlerse de gereğini yapmışlardır ki Atatürk'ün ölümü üzerine bile bu yönde birçok iddia ortaya atılmıştır. Paraya kendi fotoğrafını basıp bu ülkenin asıl lideri benim demeye getiren İsmet İnönü dönemi incelendiğinde Kemalizm yerine İnönizm kurmaya çalıştı, bunu sağlamak için de Batılılarla fütursuzca işbirliğine girdi, ne istiyorlarsa fazlasıyla verdiği görülmektedir. Millet ne der, ne ister umrunda bile olmamış. Aksini yapmakta bir an bile tereddüt etmemiştir. Tarihin karanlık sayfaları incelendiğinde görünür C H P içinde bir başka C H P'nin olduğu aşikardır ki vatandaş bu sebeple bin dokuz yüz elliden bu yana bu partiye tek başına iktidar vermemiştir. Ama onlar parlamenter sistemin kirli nimetlerinden yararlanarak devlete muktedir güç olmayı her daim başarabilmişlerdir. Bunu da görünürde olmayan vesayet sistemine borçludur. Böylelikle C H P'nin siyasetteki işlevi büyük sistemdeki yeri açıkça görülmektedir. Şimdi günümüze gelelim. Birkaç sene öncesine kadar kim derdi ki kırk yıldır devletimizi çökertmek ve bölmek için silahlı mücadele yürüten P K K terör örgütüne C H P çıksın da eyalet vaadinde bulunsun. Dahası o bölgeleri siz yönetecekseniz yeraltı yerüstü kaynakları sizin olacak, dilerseniz ileride tamamen de ayrılabilirsiniz desin. Bunu da otursun anayasa taslağı üzerinde imza altına alsın. Devleti doğrudan tehdit eden, sokakları kan gölüne çeviren Selahattin Demirtaş gibi Kandil'in şehirdeki elebaşlarını devleti içeriden çökertmeye, ele geçirmeye çalışan, deşifre olunca on beş Temmuz'da Batılı efendileri adına fiilen işgal girişiminde bulunan FETÖ teröristlerini serbest bırakmayı, hatta eski pozisyonlarına döndürmeyi vaat etsin. Tuhaf ama bunlar gerçek.
Bu kadarla sınırlı mı? Değil elbet. Doğu Akdeniz ve Suriye gibi Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin tam aksini savunan ve iktidara gelince bunları gerçekleştirmeyi vaat eden bir C H P var bugün karşımızda. C H P ne söylüyorsa H D P'nin bakış açısından milim fark yok. İletişimin anlık sağlanabildiği bu çağda insanı hayretler içinde bırakan şu ki, bu niyetini açık edenler başarılı şekilde hedefine ilerliyor. H D P'de zaten olmaz da C H P tabanı da sus pus bu politikayı dolayısıyla vaatleri destekliyor. Yani seçim zamanında yapılırsa iki bin yirmi üç ortasından itibaren Türkiye eyaletlere bölünmeyi ve sahada bitirdiğimiz P K K'ya özerk bölge vermeyi konuşacak. Aklın durduğu yerdeyiz, insan ne diyeceğini bilemiyor. C H P'nin başı çektiği yerde şaşırmamak lazım oysa. Uydurdukları masalları bir kenara bırakıp gerçek tarihi bilirsek bugün geldiğimiz nokta sürpriz olmasa gerek. Misal on binlerce şehit verip zafer elde ettiğimiz Çanakkale Destanı'ndan iki yıl sonra İngilizler o boğazları nasıl geçti de İstanbul işgal edildi? İngilizler sekiz yıllık işgalin ardından neyin karşılığında çekildi? Hakkıyla konuşulup tartışılıyor mu bunlar? Asla. bin dokuz yüz elliye kadarki C H P'nin tek parti döneminde olanlara bakın. Koskoca bir imparatorluk kaybettirile kaybettirile ufacık bir alana sıkışıp kalmış. Koca bir millet tutunduğu bütün köklerinden koparılıp ucube bir batılıya dönüştürülmeye çalışılmışsa, bu sürecin baş aktörü de C H P olmuşsa, aynı C H P bugün ne yapmaya çalışıyor olabilir? Ben size gördüğümü söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'na ikinci İnönü görevi biçilmiş. Şayet bugün aynı koltukta İsmet İnönü otursaydı, o da on batılı büyükelçinin tutuklu adamları için Türkiye'yi tehdit edeceği gün için video çeker, devletin memurlarını bu tarihten itibaren bizim sözümü dinlemezseniz size bedelini ödetiriz diye ikaz ederdi. Yapmadılar mı? Tarihte örneği çok, yine yaparlar. Dostlarımızla birlikte iktidara geleceğiz derken zannediyoruz ki siyasetteki ittifak ortaklarından bahsediyorlar. Onlar gelip geçici, asıl dostluk iki yüz yıllık köklü bir çınar. Lakin zannetmeyin ki orada da pürüzsüz işleyen bir düzen var. Öyle değil, bunun son örneği Deniz Baykal. Irak tezkeresine karşı çıktı, milli çizgide durmaya çalıştı, bedelini ödedi. Onun gibi C H P içinde çok isim vardı, tasfiye edildi.
Bunlar da Kemalist, Atatürkçü ama İnönü, Kılıçdaroğlu kafasında değiller. Söz konusu vatan olunca orada duruyorlar. Mesela bugünün maşaları P K K, FETÖ söz konusu olunca dur bakalım diyebiliyorlar. Oysa bugün C H P'den istenen belli. H D P ile birlikte iktidara gelmeleri, Türkiye'yi bölme mevzusunu ivedilikle halletmeleri, FETÖ ajanları üzerinden kontrolü yeniden Batı'ya ve İsrail'e vermeleri, Suriye ve Irak'ın kuzeyinin İsrail'e verilmesinin önünü açmaları, Doğu Akdeniz'den Türkiye'ye el çektirmeleri, yeni Osmanlı tehdidi oluşturacak güçlenmeyi acilen bertaraf etmeleri, İleride İstanbul'un hiç değilse batı yakasının Yunan kontrolüne girmesinin yolunu döşemeleri vesaire vesaire. Unutmayın, aparat örgüt P K K'nın partisi H D P'yi meclise ilk sokan o günün C H P'si diyebileceğimiz S H P olmuştur. O günün lideri de oğul Erdal İnönü'dür. Bugünkü C H P ise otuz yıl sonra bu hamlenin devamını getirmek, somut kazanımlarına ulaşmasını sağlamaya çalışmaktadır. Eski tüfek Kemalistler milli duruşta bunun önünü tıkıyorsa, gerekirse onların sahiplendiği Kemalizmi yıkıp ikinci Kemalizm dönemini başlatacaklardır. Ezberletilmiş Erdoğan düşmanlığının ötesinde nefretinden burnunun dibini görmeyen taban da buna hazır hale getirilmiştir. Daha da ötesinde bu tabloyu görüp dur diyenler de aforoz edilmekte, etkisizleştirilmektedir. Örneğin Deniz Baykal, Muharrem İnce. Başa dönecek olursak İngiliz aklı yine devrede. Yeni devrim için başarılı bir şekilde yolunda ilerlemektedir. Ha buna karşın muhafazakar sağ ve orta kesim ne mi yapmaktadır? Onları yönetmek en kolayı. Hele de ellerine birer telefon ve beleş sosyal medya verdikten sonra biraz burada gündem oluştur, onu konuştur, biraz piyasalarla oyna, hepsini tavla. Parayı bulan zaten bana ne memleketten deyip eğlencesine bakar. Hatta kanı bitlenince vesayetçi kesime yaranmaya çalışır ki yarın öbür gün elinden almasınlar. Eğitim sistemi buna müsaittir zira. Ezberden öteye geçmez, akıl vicdan hak getire. Elde kalan biraz aileden bir şeyler öğrenendir, onları da FETÖ gibi örgütler yutmazsa. Halimiz böyle işte. Bu ülkede devrim yapılacaksa sağın kadrosu yok gibidir. Soldaki insan kaynağını ise C H P mıknatıs gibi çeker götürür. Birileri de bu arada işlerini tıkır tıkır yürütür. Dilerim bu defa kasabın bıçağını yaladığımızı fark ederiz de Türkiye bir yüzyıl daha kurban edilmez. Yücel Koç.
Hasan Öztürk. C H P'liler tezkere oylamasını H D P ile şeffaf ittifak oylamasına çevirdiler. Zımni ortaklığı aleni ortaklığa çevirme aracı olarak terörle mücadele tezkeresini kullandılar. Irak ve Suriye'de terörle mücadele için gerekli askeri varlığımızın devamı için meclise gönderilen Cumhurbaşkanlığı tezkeresine C H P hayır dedi. C H P'nin hayır demesine neden olansa H D P'nin iki eş başkanının birkaç gün ara ile C H P'ye tezkereye hayır deyin telkini ve baskısıydı. C H P, H D P'nin telkin ve baskısına boyun eğdi. Irak ve Suriye'de terörle mücadele için elzem olan tezkereye hayır dedi. Sudan sebepler söyledi hem C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu hem parti yönetimi. Aynı ifadelerin yer aldığı bir önceki tezkereye evet demişlerdi ama bu seferkine hayır dediler. Çünkü asıl sebep H D P'lilerin telkin ve uyarılarıydı. Asıl sebep H D P ile kurulan zımni ittifakı açık ittifaka çevirmekti. Yaptılar. C H P, H D P ile kurduğu zımni ortaklığı tezkereye hayır diyerek alenileştirdi. H D P açık açık hayır deyin dedi, C H P tıpış tıpış hayır dedi. Önce Mithat Sancar, çağrılarımızı yeniliyoruz. İktidarın tezkereye ve savaş oyunlarına hayır deyin. Buna şimdiden karşı çıkalım dedi. Bu cümlenin önüne de bir tehdit olarak üçüncü ittifakı inşa etmekten söz eden cümleyi yerleştirdi. Ardından Pervin Buldan, Suriye barışının yanında yer alın diye başlayan, böylece P Y D, Y P G, P K K'ya göz kırpan cümlenin ardından diyaloğun, çözümün ve müzakerenin yanında yer alın. Kürt sorununun çözüm yerini parlamento olarak görenler tezkereye hayır demelidir. Tezkereye evet demeniz bu kadim sorunun çözümsüz kalmasına hizmet etmektir. Bundan kaçının diyoruz diye seslendi. Millet İttifakı'nın ana bileşenlerinden C H P bu çağrılara kayıtsız kalmadı ve bugüne kadar evet dediği terörle mücadele tezkeresine bu kez hayır dedi. H D P açıktan tehdit etti, C H P tehdide boyun eğdi, tıpış tıpış hayır oyu verdi. Böylece İYİ Parti'den gelebilecek tepkileri bile kulak arkası etti. H D P ile ittifakını şeffaflaştırdı. Aslında iyi de oldu. iki bin on dokuz yerel seçiminde özellikle İstanbul ve bazı büyük şehirlerde H D P oylarını adaylarına kanalize ederlerken neden gizli ittifak kurdunuz sorularına muhatap olan C H P'liler bu ittifakı hep inkar yolunu seçmişti. O yüzden seçim sonrası ilk fırsatta Pervin Buldan, halkımız bizden açık, şeffaf ittifak istiyor cümlesini kurmuştu. Hakkını teslim edelim. H D P ve yönetimi C H P'ye kendi politikalarını dayattı ve başarılı oldu. Sonunda açık, şeffaf ittifak tezkere oylaması ile ortaya çıktı. Hasan Öztürk.